Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle yeni bir videoda daha birlikteyiz. Şey, Hexxit'i nasıl indireceğiz? Onun videosunu çekeceğim şimdi. Buraya tek hit Tekkit Launcher yazıyorsunuz. Buraya Tekkit Launcher yazıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya şunu yazıyorsunuz. Ondan sonra en üstü çıkar zaten Tek Tekkit Launcher Download. Hadi. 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 Şu an bir şey oldu bilgisayar. Heh. Şimdi bu siteye girdik diyelim. Hadi biz siteye girdik. Ne yapacağız şimdi diyorsanız. Bir de Download'a falan hiç tıklamanıza gerek yok. Şöyle şuna aşağı iniyorsunuz. Burada Windows yazıyor. Windows'a bilgisayarınız Apple eğer bundan e, Apple'dan yapabilirsiniz. Şimdi buna tıklıyorsunuz Windows'a. Bilgisayarınız benim gibi Windows'a. Buna tıklıyorsunuz. Bu doluyor. Hızlı bir şekilde dolar hemen. Ondan sonra bir dakika. Bir dakika. Ondan sonra bunu küçültecek, küçültüyoruz. Ondan sonra bu Tekkit Launcher'ı tutup isterseniz üstünüze de tıklayabilirsiniz böyle. Benim virüs programı uyarıyor. Güvenli mi değil diye. Bu arada arkadaşlar yanında gördüğünüz gibi virüs programında uyardığı gibi virüslü değil yani. Burada oh, bunu tutuyorsunuz. Ondan sonra <laughs> oh sonunda bunu tutuyorsunuz, buraya aktarıyorsunuz, koyuyorsunuz buraya böyle. Ondan sonra bunu artık kapatabilirsiniz. Hayır. Şey, video yüklüyorum da bu sayfadan ayrılabilirsiniz. Ondan sonra e, şuradan Tekkit Launcher'a girip e, oyununuzu oynayıp, yani Hexxit'te oynayıp isterseniz başka şeyleri de oynayabilirsiniz. Yani e, Bad Team gibi başka mod paketlerini de oynayabilirsiniz. O tarz şeyleri de oynayabilirsiniz. Yeni bir şey mod paketi çıkınca yanında gösteriyor. Bir dakika, ben hemen premium'u girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri dönün. Tamam, bu şeyinizi girdiniz. Loading diyorsunuz. E, ama premiumunuzun olması lazım arkadaşlar. Premiumsuz giremezsiniz yani, yoksa yok çalışmıyor falan demeyin. Burada şey bazen hiçbir şey çıkmaz arkadaşlar. Yeni mod paketi gelmemiş olur çünkü. Buradan mod, mod pack'e giriyorsunuz ve burada istediğiniz mod paketini install'e tıklayıp indiriyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra e, oyununuzu rahatlıkla bir şekilde rahatlıklı bir şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, çok güzel yani zevkli bir oyun. Bu arada arkadaşlar e, önceki bir sonraki videomu da yani bu videoda söyle, söylüyorum, alttan bir yazıp ismini yazana bir kağıda gireceğim ve çekilişe katacağım onu arkadaşlar.
Şimdi şöyle yani oynayabilirsiniz, yani öyle girip oynayabilirsiniz. Ben de olduğu için yani bunu istediğiniz kadar da indirebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz kişiye de atabilirsiniz. Bu videoda bu kadarmış arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.